Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Öncelikle tüm miniklerimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ve sizlere bugün yapacağım yemekten bahsedeyim. Sizlere bugün tavuklu keşkek yapacağım. Üzeri en son tereyağlı, kırmızı toz biberli, soslu güzel bir keşkek yapacağım. İlk olarak 2 su bardağı buğdayımı geceden ıslattım. 3-4 defa yıkayıp suyunu süzdükten sonra sabaha kadar durdu, şişti buğdaylarımız. Ve düdüklü tencerede buğdaylarımı tabanına koydum ve 3 adet but koydum. Kalçalı but etlerimizi yerleştirdikten sonra üzerine bir sifke tuz ve suyumuzu koyacağız. Haşlanması için düdüklümüze ocağa koyup ortalama 25-30 dakikada haşlanacak. Sonra aşama aşama göstereceğim. Evet, düdüklümüz pişmeye başladı. Dumanı çıkıyor. Bir ortalama 10 dakika daha var. Evet, ben buğdaylarımızın soğumasını beklerken hemen üzerine gezdireceğim tereyağlı sos yapıyorum. Hemen tarifini vereyim. 1 kaşık tereyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı salça ve kırmızı toz biber ve çok azıcık da 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Şimdi bunu eriteceğim. Üzeri için sosu hazır olacak. O sırada da buğdaylar soğumaya ve tavuklar soğumaya devam edecek. Ve salçalı tereyağlı kırmızı toz biberli sosumuz da keşkeğimizin olmazsa olmazı. Evet, sizlere bugün tavuklu keşkek yapıyorum. Ve keşkeğimiz gayet güzel, düdüklümüzde pişmiş. Biliyorsunuz bu buğdaydan bir de herkesin geleneksel sevdiği, keşkek kadar geleneksel sevdiği aşure de yapılıyor. Bir gün onu da yaparım inşallah. Tavuklarımız da pişmiş. Şimdi tavuk etlerimizi alıp bir yerde onları ezeceğim. İnanın tavuklarımız o kadar güzel pişmiş ki bakın ilik gibi. Şöyle hemen kemiklerini ve derilerini ayıracağım. Keşkeğimiz de gayet güzel, biraz soğusun ve onu güzelce ezeceğim. Böyle. Şimdi böyle buğdaylarımızı da koydum tepsiye. Şimdi bunu ağır bir kavanozla iyice ezeceğim.
Sıcacık, mis gibi tavuk suyunda karıştı. Tavukla beraber haşlıyorum buğdayımı. Çok lezzetli oluyor. Sosumuzu da yaptım tereyağlı. Keşkek yapabilirsiniz evde. Tavuklu. Ben herkese hitap edebilen, herkese ulaşan, herkesin ulaşabileceği bir tarif yapıyorum. O yüzden tavuklu tercih ettim. Siz de evinizde kolaylıkla yapabilin diye. Diğer tarifi etli olanı da yapabiliyorum. Ama genel düşündüm, empati kurdum. Kolay ulaşılabilen tarifler yapıyorum. Evet, şimdi bu biraz soğuyacak. Sonra tirttiğim, ezdiğim etleri içine karıştıracağım. Buna 3 parça, 3 tane büyük, orta boy ve büyük kalçalı but kullandım. Ağır bir kavanozla ezdikten sonra bir de böyle mikserden biraz geçiriyorum ezilsin diye. Keşkeğimizin buğdayı ne kadar ezilirse o kadar lezzetli oluyor. Ondan sonra bu işlem bittikten sonra tavuğumu ekleyeceğim, karıştıracağım ve en son enfes tereyağlı sosumu dökeceğim. Keşkeğinizin pişme olayı bitti. Keşkeği iyice ezdim ve şimdi sıvı yağ koydum. Biraz gezdirdim. Şimdi tavuğu koyma zamanı. Evet, mis gibi ilik gibi pişen tavuğumuzu da ekledim. Şimdi artık sıvı yağı da ekledim. Şimdi bunu artık iyice harmanlansın diye karıştıracağım. Tavuk ve keşkek, buğday parçaları özleşsin. Şimdi sosumu hazırladım. Hemen getireyim. Öncelikle sosumu şöyle bir kez daha hatırlatayım. 1 yemek kaşığı salça, tereyağı, sıvı yağ ve kırmızı toz biber ve tuz koyuyoruz. Onu böyle eritiyoruz tereyağda. Sosumuz öyle hazırlanıyor. Of, yiyenlere şifa olsun. Yapmayan bu tarifi pişman olur. İnanın çok lezzetli, güzel. Memleketim bir Nazilli'ye gittim sanki çocukluğuma.
Şöyle ezdire ezdire ezdire. Eskiden atalarımız tarihçesine baktığında hatırlar mısınız? Eskiden mevlütlerde anneannelerimiz, babaannelerimiz hemen keşkeğin başına geçerdi. Her yerde bir tane en iyi keşkek yapan teyze bulunurdu, bir nine bulunurdu. Tabii onlar büyük kazanlarda böyle yaparlardı, bakır kazanlarda. Şimdi günümüzün imkanlarıyla böyle yapıyoruz. Hatırlıyorum, döve döve tokmaklarla yapıyorlardı. Çocukken çok ilgimi çekiyordu, izliyordum. Kaç kişi bu keşkeği sever bilmiyorum ama mutlaka bu tarifi yapabilirsiniz. İnanın sofralarınız bayram edecek. Evet, şimdi keşkeğimizden şöyle kırmızı toz biberli salçalı tereyağı sosumuzu koyuyorum. Of of, çok güzel. Keşkeğimiz son anda yaptım. İnanın kaşık kaşık lezzetle yiyebileceğiniz, evde kolaylıkla yapabileceğiniz tavuklu keşkek, ama mutlaka üzerine tereyağlı, kırmızı toz biberli ve salçalı sosu yapmayı ihmal etmeyin. Sizleri Evde Yemek kanalına bekliyorum. Lütfen emeklerim için zamanımı güzel şeyler size sunmaya çalışıyorum. Bu emekleri görmezden gelmeyin. Lütfen ve lütfen hakkaniyet için Evde Yemek kanalına abone olmadan geçmeyin. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.